Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Sınavda çıkması muhtemel sorularda felsefe grubunda ikinci bölümdeyiz. Felsefe, mantık, sosyoloji ve psikoloji soruları çözeceğiz. Hadi bakalım sorularımıza başlayalım. Şimdi felsefeden başlangıç yapacağız. Bu parçaya göre Platon'un idea kavramı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Maşallah bayağı <laughs> uzun soru. Platon'un mağara alegorisi varlık görüşünün merkezinde bulunan idea kavramını açıklamaktadır. Bu alegoriye göre insanlar bir mağarada el ve ayaklardan zincire bağlı olarak bulunmakta, sadece önlerinde bulunan duvara bakabilmekte ve arkalarında ateşin aydınlığının karşına vuran gölgelerini görebilmektedir. O gölgeler mağaradaki insanların gerçeklikleridir. Ancak içlerinden biri mağara dışına çıktığında o gölgeler sadece bir yansıma olduğunu fark edebilir. İşte Platon da gerçek varlık görünen varlık ayrımını bu örneğe dayandırır. Ona göre gerçek varlıklar bu dünyada gördüklerimiz değildir. Gerçek varlıklar değişmeyen, kendi kendine medeni olan, ezeli ve ebedi varlıklar olan idealardır. İdealar duyulan bilgisine kapalıdır. Sadece akılla kavranabilir. Duyularımızı algıladığımız varlıklar ise birer sanıdır. İdealar birer yansıması, birer gölgesidir. Çünkü duyular bize sadece görünen varlıkların bilgisini verebilir diyecek. Şimdi e, bu idea kavramı için hangisini söyleyemeyiz? Nesnelerin kaynaklık ettiği, e bak gerçek kavramlar burada idealar oluşturan temel unsurlar diyecek. Buna ulaştım. Zihinsel bir varlık, bak düşüncelerde, duyularla algıladığımız varlıklar ideaların birer e, yansımasıdır. E, burada da tamamen duyu unsuru, zihin varlığı olduğudur. Algıya açık bir varlık olduğu diyor. Halbuki diyecek ki çünkü duyular bize sadece görünen varlıkların bilgisini verebilir. Halbuki idealar bunların bir gölgesidir. İdeaları sen algılamaya açık bir varlık olduğunu söyleyemezsin. Düşünsel varlık olarak burada kendini gösterecek. Mutlak ve değişmez olduğu, e, aynı zamanda ezeli ve ebedi olduğu. E bak ezeli, ebedi varlıklar değişmez nitelikte. Bunların hepsi parçada vurgulanmış. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Felsefeler maşallahı var bugün. E, Ahmet Cevizci'nin Orta Çağ Felsefesi Tarihi eserinde uyarlanan bu parçaya göre insan eylemlerini yöneten ilke aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Akunyalı Thomas akıllı bir varlık olarak insanın nihai amacının Tanrı'yı bilmek olduğunu savunur. Ona göre insan nihai amacına erişmek için önce Tanrı tarafından yaratılmış olması bilinci ve şerefiyle akıllı özüne uygun bir tarzda doğru ve erdemli yaşayacaktır. Aklın insan eylemlerine rehberlik ederken ona gerçek iyiliği ve amacı gösterecek doğru yükümlülükler getirmek için bir ahlak yasası temele alma zorunluluğu vardır. O bu ahlak yasasını ebedi yasa, doğa yasası, pozitif hukuk ve tanrısal yasa diye ayırır ve bütün yasaların Tanrı'dan çıktığını söyler. Onun etik e, onun etik görüşünde aklın ebedi, ebedi yasada temellenen doğa yasasına uygun faaliyetinin insan varlığının erdemli yaşayışının sonucunda bir dünyevi mutluluğa erişilir. Bununla birlikte de onun gözünde bu asla yeterli değildir. Çünkü dünyevi mutluluk gerçek mutluluk değildir. Esas mutluluk Tanrı'nın görüsünün, e, Tanrı'ya erişmenin sonucu ebedi bir saadettir diyecek. Şimdi e, bakın asıl mutluluk neymiş burada? Tanrı'nın görüsünün Tanrı'ya erişmenin sonucu olarak ebedi saadet vurgusu var. E, yani e, Sen ahlak yasasını ebedi yasa, doğa yasası, pozitif hukuk ve tanrısal yasa diye ayırıp bütün yasaları Tanrı'dan çıktığını söyleyecek. Demek ki hani hangi yasa olursa olsun burada temel yasa unsuru Tanrı'dır. E, Tanrı'dan çıkan yasalar da mutluluğun temel kaynağıdır. Tanrı'ya ulaşmanın temel unsurudur diyecek. Hırs ve tutkulara göre davranma? Hayır. Eylemler üzerinde otoriteleri reddetme? Değil. Tanrı kaynakları tüm yasalara uygun hareket etme. İşte bak, tüm yasalar Tanrı'dan ortaya çıktığı için sen de onlara göre hareket edersen o zaman hani mutluluğu, Tanrı'nın o görüşünün, Tanrı'ya erişmenin sonucu olarak da ebedi saadete ulaşabilirsin diyecek. Bunu söyleriz. Ahlakın göreceli olduğunu benimseme? Hayır. Çok sayıda insana fayda eden eylem. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu parçaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir diyecek. Bakalım. Gazali bir eserinde şöyle demiştir. Doğruluğundan emin olunamayan bilginin kesin bilgi olmadığı kanaatine vardıktan sonra bütün bilgilerimi inceden inceye gözden geçirdim. Sonuç olarak duyu organları ile elde edilen bilgiye akıl yoluyla elde edilen bilgilerin bu niteliği taşımadığını anladım. Bu sonuca varınca da kendi kendime şöyle dedim. Acaba duyu organlarına dayalı bilgiye duyduğum güven ve zorunlu bilgilerin hatadan uzak olduğu yönündeki düşüncem de daha önce benim ve halkın büyük çoğunluğunun doğruluğuna inandıkları taklide dayalı ve nazari bilgilerin doğruluğuna duyulan güvene benzer bir güven miydi? <laughs> O kadar uzun söylemiş ki <laughs> bence kendi bile anlamamıştır ne dediğini. Ee, ve demiş ki bu düşünceler ile bütün gücümle duyu organlarına dayalı veriler ve zorunlu akıl prensipleri üzerinde düşünmeye koyuldum. Acaba bunlara karşı da içimde kuşku. E bak kuşku şüphe unsuruna gidecek ve sezgi yoluyla zaten Gazali bunu bulmaya çalışacaktır. Ee, diye düşündüm. Uzun süren bir tereddüt e, önleminden sonra duyu organlarına dayalı bilgilerin doğruluğuna güvenmeye de gönlüm izin vermedi. Bak zaten duyuyla elde edilen bilgi değil de sezgi yoluyla gidebileceğin bilgi vurgusu vardır e, Gazali'de. Şimdi doğa dışı akılla bilinemeyeceği, hayır. E, deneyimden gelen bilginin doğru olduğu değil. Salt akıl ile gerçekliğin bilinebileceği, hayır. Bak diyor ki duyu organına dayalı bilgilerin doğruluğuna güvenmeye de gönlüm razı gelmedi. O zaman burada hani akıl, zaten akla zaten bir şüphe duyduğunu yukarıda söylemiş. Akıl ile uğraştı. E aynı zamanda da duyu verilerinde güvenmemeye e, başladığını ifade etmiş. Akıl ve duyu verilerine güvenmiyor. E zaten kendi gelişleri de sezgi olacaktır. Yani içgörü, içten vurgudur. E, burada da parçada akıl ve duyu verilerinden şüphe duyduğunu ifade etmiş. Bir sonraki sorumuza gelelim. Psikolojiye geçtik. Klinik psikolojisi alanında çalışan bir uzman psikoloğun aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgilenmesi beklenir? Bak klinik psikolojisi için e, burada vurgulanmış. Klinik psikolojisinde ise hani insanın yaşamış olduğu psikolojik sorunlar klinik gözlemde ele alınır. Mesela e, onun yaşamış olduğu mesela e, zihinsel halüsinasyonlar, e, psiko e, Bozukluklar, davranış bozuklukları, e bunların hepsi klinik psikolojinin konusu olur. Şimdi öğrenciler için bireyselleştirilmiş eğitim, eğitim psikolojisidir. Halüsinasyon ve davranış bozuklukları klinik psikolojisidir. Çalışanlar arası ilişkileri düzenleme e, burada iş psikolojisi içerisinde çalışma psikolojisidir. Çocukluk döneminde gelişimsel gelişim psikolojisi, çevresel koşulların insan davranışları üzerindeki etkisini izleme, davranış psikolojisi olur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim. Davranışa yol açan uyarıcıların bazıları kişisel, içsel beklentilerden kaynaklanmaktadır. Örneğin başarılı olmak isteyen bireyin saatlerce ders çalışması içsel bir uyarıcıdan kaynaklanıyor. Yani senin saatlerce ders çalışman içselmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi içsel uyarıcıdan kaynaklanan davranış örneği değildir? Bakalım. İtfaiye sireni duyan kişinin pencereye yönelmesi. Aslında hani bu e, hani içsel bir uyarıcı değil. Şimdi sen bir içsel uyarıcı tanımında şunu söyleyebiliriz. Bir hedef doğrultusu var ve bu hedef doğrultusunda hareket etmen isteniyor senden. E, bu da seni oraya hani o güdüye doğru hareketlendiren temel e, bir unsur olacak. Ancak itfaiye sesini duyduğun zaman merak unsuru burada e, meydana gelecek. Dış bir uyarıcı var. Dış uyarıcıya doğru yöneleceksin. Bu içten değil. Karnı acıkan birinin e, buzdolabını açması içsel. Uykusu gelen çocuğun oturduğu yerde uyuyakalması e, uyku unsuru içsel. Bebeğini merak eden annesinin çocuk odasına gitmesi annelik içgüdüsü içsel. Basket takımına girmek isteyen çocuğun antrenman yapması, e bak hani başar, başarmak istiyorsun ve içsel bir güdü seni motivasyona yöneltiyor. Bunların hepsi içsel. Ancak itfaiyenin siren sesi dışsal bir uyarıcıdır. Tamamen merak unsurundan e, hareketle oraya gideceksin. Bir sonraki sorumuza gelelim. Bu parçaya göre aşağıda hangisi davranışlar üzerindeki biyolojik etkilerin olduğuna ilişkin bir örnek değildir? Kalp ameliyatı geçiren insanların günlük hayata döndüklerinde davranışlarında bazı değişikliklerin olabildiği araştırmalarda tespit edilmiş. Örneğin ameliyattan önce genellikle sakin olan bir kişinin kalp ameliyatı olduktan sonra daha asabi ve stresli olduğu gözlenebilir. Diğer bir deyişle davranışlar bir takım biyolojik durumların etkisiyle de değişkenlik gösterebiliyormuş diyor. A seçeneğinde diyor ki örümcekten korkan birinin örümcek görünce sıçraması. Şimdi bu e, biyolojik bir etki unsurlu değil. Çünkü hani bu tamamen yaşantı unsuru. Hani daha önce örümcekten korkuyorsundur ve örümcek görünce de sıçraman e, tamamen hani yaşantı unsurludur. Sonuçta hepimiz örümcek görünce sıçramıyoruz. Halbuki yukarıda tamamen biyolojik etki unsuru vardır. Yani insanın yaşamış olduğu e, psikolojik değil, aynı zamanda fiziksel ve biyolojik unsurların etkili olacaktır. Mesela tiroid hormonlarında bozukluk yaşayan bir kişinin aşırı sinirli olması e, tamamen biyolojik unsurlu. Ergenlik döneminde olan gencin içine kapanık olması, ergenliğin temel unsurları arasında şeker hastası olan bireyin sürekli uyumak istemesi, hamile kadının sıra, sıradan olaylara aşırı tepki vermesi biyolojik etkilerin getirmiş olduğu davranış örüntüleridir. Ama bu yaşayış örüntülüdür. Bu yüzden A seçeneği söylemek mümkün değil. Diğerlerinden de farklı.
Bu örnekte kullanılan sosyolojik araştırma tekniği hangisidir diyor bakalım. Diyor ki e, sel felaketinde yaşadığı bir bölgede belli bir süre e, sonra yaşanan toplumsal ve ekonomik değişiklikleri tespit etmek için bazı soru listeleri oluşan kağıtlar hazırlanmış ve o bölge insanlara bu soruları yanıtlaması istenmiş. E, soru cevap anketin bir unsurudur. Sistematik gözlemde tamamen bir planlı programlı gözlem e, yöntemi ortaya çıkarılacak. Olay incelemesinde tamamen e, toplumda yaşanan bir sorun veya araştırılması gereken bir konu üzerine olay ele alınarak derinlemesine incelenecektir. E, katılımlı gözlemde işin içine hani siz de katılarak dış bir doğal gözlem yapmadan o insanlar gibi davranıp hareket etmek katılımlı gözlem olur. Bir de monografi e, toplumsal bir olayı tekil bir gözle ele alma. Yani tek bir unsurdan ele alarak açıklamaya çalışma monografi olacak. Sorumuzun doğru cevabı soru listesi dediği için anket. Bu parçaya göre toplumsal prestijin oluşması için maddelerinden hangilerine bağlıdır? Bakalım. Bir toplumdaki bireylerin aynı statüde olmaları, aynı saygınlığa sahip e, olduklarını göstermez. Çünkü toplumsal saygınlık bireyin toplumdaki diğer bireylerin üzerindeki uyandırdığı etkiye bağlı olarak şekillenir. E, aynı mesleği yapan bireyler arasında yetenek, mesleğine sahip çıkma, işini daha iyi yapma gibi nitelikler bakımından farklılıklar. E, dolayısıyla farklı saygınlık seviyeleri bulunur. Örneğin bir ilçede görev yapan doktorlar aynı statüyü paylaşırlar. Ancak bu doktorlardan bazılarının hastalarına daha yardımsever ve fedakar yaklaşıyor olması onların daha saygın doktorlar haline getirebilir. Demek ki sadece statü unsuru yok, aynı zamanda davranış örüntüsü de burada e, değişkenlik gösterecek. Şimdi yaşanan bölgenin fiziksel koşulları. Hayır. Sen, sen ne yapıyorsun? Önemli olan bu. Statüye sahip bireyin kişisel özellikleri ve çabası. Bak bu önemli. O zaten en son örnekte göstermiş. Statünün doğuştan edinilmiş olması. Hayır. Zaman içerisinde sen neler yapıyorsun? Hani o seni nasıl öne, ön plana çıkarıyor? Senin bir öğretmen sen öğrencine nasıl davrandın, doktorsan hastana nasıl davrandın? Bunlar önemli. Bu yüzden yalnız iki temel bağlam unsuru. Bir sonraki soruya geçelim. Bu parça aşağıdakilerden hangisine örnek niteliğindedir diyor. Burcu arkadaşının resim ödevine yardım ederken arkadaşı da ona matematik sorularının çözümünde destek olmaktadır. Buradaki toplumsal etkileşim örneğinde karşılıklı bir alışveriş esası hakimdir diyecek. Ee, bakın birbirine yakınlaşma, birbiriyle birlikte hareket etme e, ve karşılıklı, karşılık unsuru. Ee, karşılık terimi mesela tarihsel terimde, sosyal bilim terimlerinde mübadele olarak bilinecektir. Mesela hatırlayın, bir mübadele sözleşmesi vardı tarihte. Ee, Türk ve Yunan nüfus mübadelesi karşılıklı bir değişimi gösterecekti. E burada bak karşılıklı alışverişi e, esas hakimdir diyorsa bunun adı mübadele olarak bilinir. Uyum sizin ortama, duruma, herhangi bir işte olaya, olguya göre hareket etmeniz, oraya ayak uydurmanız manasında kullanılır. Rekabet tamamen E, kişiler arasındaki mücadele olarak bilinecektir. Uyarlama, e, o toplum içerisinde tamamen hani enjekte edilme, toplumun kurallarını öğrenme veya olayın esaslarını veya davranış örüntülerinin esaslarını öğrenme, yani kısacası e, kural öğrenme uyarlamadır. Benzeştirme ise tamamen kişi, kurum, olay, davranış örüntülerine benzeme, asimile olma, onlardan olma manasında kullanılır. Devam edelim. Mantık sorularına geçelim. Buna göre aşağıda hangisi yeter sebep ilkesine bir örnektir diyor. Bakalım yeter sebep ilkesine göre yeterli sebep olmadıkça hiçbir olgunun var olduğu, ileri sürülen bir yargının doğru olduğu iddia edilemez. Diğer bir deyişle bir e, önermenin doğruluğu veya yanlışlığı sebepsiz iddia edilmemeli diyor. Bakalım. Balıkların yaşaması için, bak için hemen suya ihtiyaç vardır. Yeter sebep. Balıkların yaşaması için suya ihtiyaç vardır. Yeter sebep. Kutu kutudur. Direkt bir önerme. İnsan hem canlıdır hem canlı olmayan olamaz. Ee, burada çelişmemezlik var. Bu çekmece ya doludur ya boştur. Üçüncü halin imkansızlığı. Ee, güneş hem sıcak hem de soğuk olamaz. Çelişmemezlik. Burada yeter sebep vurgulanmış. Devam edelim. Deneysel yollarla açıklaması yapılan varlıkların tanımlanmasına nesne tanımı denilir. Buna göre aşağı hangisi nesne tanımıdır? Deneysel yollarla yapılması gerekiyor. Dikkat edin. Ruh ölümsüzdür. Nasıl deneye tabi tutacaksın bilemezsin. Demir elektriği iletir. Deney yaparsın. Aa bakarsın demir iletiyor mu iletiyor. Aa tamam. O olur. Türkiye'nin başkenti e, Ankara'dır. E, bakın bu deneysel bir yöntem değildir. Bilimsel, e, bilimsel bir hani örüntü değildir. E, tamamen hani, e, kültür bilgisi üzerine şekillenir. Bu nesne tanımı değildir. E, ejderha masallarda geçen bir karakterdir. Deneysel bir unsur yapılamaz bunu. Dik üçgenin bir açısı e, doksan derecedir diyor E seçeneğinde. Bu deneysel değil, bilimsel unsurlara gidecektir. Deneysel hani senin tamamen deney unsuruna yola çıkarak deneysel yollarla açıklamasını yapmış olduğun varlıkların tanımlanması unsurudur. Varlık unsuru olacak burada. Varlık ne? Demir. E, demirin de iletkenliğinin e, gerçekleşmesi e, deney unsuruyla bir nesne tanımını verir. E, E seçeneğindeki zaten bir varlık değil. Devam edelim. Ve son sorumuza gelelim. Aşağıdaki önermelerden hangisi niteliği bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Niteliğinden bakımından birçok önerme çeşidi olur. E, bu niteliği diyorsa özellikle dikkat etmen gereken olumlu ve olumsuz önerme unsurlarıdır. İstanbul ve Ankara kalabalıktır. Olumlu. Su veya süt akışkandır. Olumlu. İnsanların çoğu yaşlı değildir. Olumsuz. Niteliği diğer ikisinden farklı oldu. Burcu Üniversite öğrencisi olumlu. Ispanak demir açısından zengindir. Olumlu. E, C seçeneği diğerlerinden nitelik bakımından farklıdır diyebiliriz. Evet, sizlerle sınavda çıkması muhtemel sorularında felsefe gruplarında on iki soru çözdük ve hani bir A Y T denemesi e, kapsamını aldı. Gelecek soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.